Yüzey komutlarını kullanarak bir parça tasarımı yapalım. İlk önce front plane'i seçerek üzerine bir taslak açıyorum. Ardından çizgi komutuna girerek ilk taslağımızın profilini tamamlayalım. Bir tane yatay, bir tane açılı çizgi hazırladım bunun için. Ve ölçülendirme komutuyla yatay çizgi için 76, eğimli çizgi için 127 ve bu iki çizgi arasındaki değer için de 165 derece değerlerini giriyorum. Daha sonra iki çizginin arasına bir radyüs eklemek için radyüs çiz komutuna girerek radyüs miktarını 76 olarak düzenleyip köşeyi seçiyorum ve komutu onaylıyorum. Tekrar sağ tıklayarak komutu kapatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız taslağı yüzeyler menüsündeki ekstrüze yüzey komutuyla derinleştirelim. Orta düzlem özelliğini kullanarak buradaki taslağa 127 mm derinlik verelim. İşlemi onaylıyorum. İşlemi onayladığımızda ilk yüzey gövdemizi elde etmiş olduk. Şimdi top plane üzerine bir taslak oluşturalım. Top plane'e dik bakıyorum. İlk önce bir daire çiziyorum. Ardından bu daireye teğet iki tane çizgi ve arasında bir dik çizgi tanımlıyorum. Ölçülendirme komutuna girerek gerekli ölçüleri verelim. Daire için çap 100 değerini, dik çizgi için 85 mm değerini ve düz çizgi ile daire merkezi arasındaki mesafe için 98 mm değerlerini girelim. Ölçülendirmeden çıkıyorum ve merkez çizgisi yöntemiyle dik çizginin orta noktasından dairenin merkezine bir çizgi ekliyorum. Bu çizgiyi yatay bir çizgi olarak tanımlıyorum. Böylece iki eğimli çizgim düzgün biçimde yerleşiyor. Şimdi fazla olan yay parçasını temizlemek için objeleri buda komutuna girerek fazlalıkları temizliyorum. İşlemi onaylayarak taslağımı onaylıyorum.
Oluşturduğum bu taslağın sınırlarıyla ilk başta yaptığımız yüzeyin fazlalıklarını temizleyelim. Bunun için yüzeyi buda komutuna giriyorum. Budama tipi olarak standartı belirleyip budama aracı penceresinde hazırladığımız son taslağı seçiyorum. Seçimleri tut ikonunu işaretleyerek içte kalan kısmı belirtiyorum. Belirttiğim kısım kalacak, geri kalan mavi yüzler silinecek. Böylece istediğimiz geometri elde etmeye başlamış olduk. Şimdi front plane üzerine bir taslak açalım ve yine dik bakışı seçelim. Ardından ilk önce bir merkez çizgisi oluşturalım. Orijinden geçen herhangi bir dik merkez çizgisi. Daha sonra çizgi komutuna girip kenardan başlayan aşağı doğru dik, yatay devam eden ve tekrar aşağı doğru devam eden bir profil oluşturalım. Profil oluşturduktan sonra boyutlarını belirlemek için ölçülendirme komutuna girelim. İç kısımdaki çizgiyle merkez çizgisini seçiyorum. Buradaki ölçü değerini 76 olarak belirliyorum. Bir sonraki çizgiyle yine merkez çizgisini seçerek aradaki boyutu 89 mm olarak tanımlıyorum. Üstteki küçük çizginin uzunluğunu 19, alttaki çizginin uzunluğunu ise 50 olarak düzenliyorum ve komuttan çıkıyorum. Böylece bir profil elde ettik ve bir tane de merkez çizgisi kullandık. Taslağı onaylayarak kapatıyorum ve yine yüzeyler menüsünden döndürülmüş yüzey komutuna giriyorum. Aksın etrafında hazırladığımız profili 360 derece döndürelim ve bu formu elde edelim. Komutu onaylıyorum. Oluşturduğumuz bu yeni yüzeyin diğer yüzeyle bağlantısını sağlamak için bu kenarı yukarı doğru uzatmamız gerekecektir. Daha sonra yapmamız gereken bu uzatma işlemini yüzey uzat komutuyla yapıyoruz. Yüzey uzat komutuna giriyorum. Uzatmak istediğim kenarı belirliyorum. Ardından uzatacağım miktarı yazıyorum. 30 mm kadar uzatmak istediğimi söylüyorum. İşlemi onaylıyorum. Böylece birbirini kesen iki tane yüzeyimiz olmuş oldu. Şimdi bu yüzeyden sadece istediğimiz kısımların kalmasını sağlamak amacıyla yine yüzey budama komutuna girmemiz gerekiyor.
Yüzey buda komutuna giriyorum ve budama tipini karşılıklı olarak değiştiriyorum. Karşılıklı olarak seçim yaptığımızda ilk pencerede fazlalıklarını alacağımız bütün parçaları seçmemiz gerekiyor. Her iki parçada da benim için fazlalıklar var. Bu nedenle her iki parçayı da seçiyorum. Bir sonraki pencerede bu kez seçimleri tut yerine seçimleri kaldırı seçelim. İşaretlediğimiz yerler silinecek yüzler olacaktır. Seçimleri kaldır yöntemiyle iki tane yüzey seçtim ve komutu onaylıyorum. Seçtiğimiz yüzey parçacıkları kaldırarak sadece istediğimiz yerlerin kalmasını sağlamış olduk. Şimdi bu parçanın etrafından bir kontur oluşturmak istiyoruz. Bu kontürü oluşturmak için ilk önce bir düzleme ihtiyacımız olacaktır. Unsurlar menüsünden referans geometriye girerek düzlem komutunu seçiyorum. Bu noktada ve buradaki kenara dik bir çizgi oluşturuyorum. Komutu onaylıyorum. Ve bu düzlem üzerine bir taslak açalım. Çizgi komutuna girip dik bir çizgi ekliyoruz. Ardından bu çizginin uzunluğunu 12 mm olarak belirliyoruz. Ve taslağı kapatabiliriz. Düzlem 1'in üzerine bir kez tıklayarak bu düzlemi gizliyorum. Elimizde bir tane profil var. Ama bu profili süpürmek için bir de yola ihtiyacımız vardı. Bu yolu oluşturmak için eğriler menüsünden kompozit eğriyi seçiyorum. Kompozit eğriye girdikten sonra oluşturmak istediğim eğrinin geçeceği bütün kenarları işaretliyorum. Komutu onayladığımızda burada yeni bir eğri oluşmuş olduğunu görüyoruz. Şimdi yine yüzeyler menüsünden sürüklenmiş yüzey komutuna girelim. Profil olarak buradaki dik çizgiyi, yol olaraksa burada yeni oluşturmuş olduğumuz eğriyi seçelim. Ve komutu onaylayalım. İki tane yüzey gövdemiz var. Biri ilk yaptığımız bütün, diğeri de az önce eklediğimiz profil. Bu iki yüzeyi birbiriyle birleştirmek için dikili yüzey komutunu seçmemiz gerekiyor. Komutun içine giriyorum ve bir pencereyle parçalarımı seçiyorum. Seçtikten sonra sol tarafta boşluk kontrol yapıyor otomatik olarak.
Ve bize bir dikme toleransı veriyor. Bu toleransın içinde kalan bu boşluk değerlerini kabul ederek komutu onaylıyorum. Ve böylece ilgili boşlukları doldurarak tek bir yüzey gövde haline getiriyor. Şimdi buradaki parçanın şu kenarının üzerine bir radyus ekleyelim. Yine yüzeyler menüsünden radyus komutuna giriyorum. Kenarı seçerek buradaki radyus miktarını 3 olarak düzenliyorum. Komutu onaylıyorum. Hala yüzey olan bu gövdemizi artık katıya dönüştürelim. Katıya dönüştürmek için kalınlık ver komutunu kullanmamız gerekiyor. Kalınlık ver komutunu seçiyorum ve ardından parçayı seçiyorum. Vermek istediğim kalınlık miktarı 1,5 mm. 1,5 mm'yi içine, dışına ya da her iki tarafına dağıtacak şekilde verebilirim. Ancak buradaki örnekte içine vermeyi tercih ediyorum. Ve komutu onaylıyorum. Böylece yüzey gövdeden katı gövdeye bir geçiş yapmış olduk. Artık yüzey gövdemiz yok. Bir adet katı gövdemiz var. Yeni eklemeler yapalım buradaki parçanın üzerine. Bunun için ilk önce bir düzleme ihtiyacımız var. Referans geometrisi menüsünden düzlemi seçiyorum. Buradaki yüzden 6 milim uzaklıkta ama 6 milim üzerinde değil, 6 milim aşağısında bir düzlem oluşturuyorum. Oluşturduğum bu düzlem üzerine bir taslak hazırlayarak ekleme yapalım. İlk önce içteki daireyi seçip objeleri dönüştürü seçiyorum. Böylece bir daire eklemiş olduk. Ardından düz bir çizgi ekleyerek burada bir kiriş oluşturuyorum. Fazla çizgilerimizi yine objeleri buda komutuyla temizleyelim. Ardından ölçülendirmeyi seçerek orijinle bu düz çizgi arasındaki mesafeyi 6 olarak tanımlayalım. Sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum ve taslağı onaylayarak kapatıyorum. Daha sonra yine yüzey menüsünden düzlemsel yüzey komutunu seçiyorum. Düzlemsel yüzey komutunda buradaki sketch içinde kalan alanı bir yüzeye dönüştürmek istediğimi belirtiyorum. Komutu onaylıyorum. Böylece bir katı bir tane de yüzey gövde elde etmiş olduk. Şimdi bu yüzey gövdeyi katıya eklemek için yine kalınlık ver komutuna girelim. Yüzeyi seçip 1,5 mm kadar parçanın üst kısmına değil alt kısmına doğru bir ekleme yapmasını istiyorum.
Buradaki düzlemi saklayarak aynı eklemeyi bir de alt kısım için yapacağım. Alttaki yüze yaklaşıyorum. Bu yüzü seçiyorum ve yine referans geometri menüsünden düzlem komutuna giriyorum. 6 mm kadar parçanın altında değil, içinde bir düzlem oluşturuyorum. Bu düzlemin üzerine bir taslak açarak dik bakışı seçiyorum. Ve yine ilk önce içteki kontürü seçip bu kontürü taslağıma ekliyorum. Ardından düz bir çizgi çiziyorum. Düz çizginin dik olmasını sağlayıp orijin olan mesafesini alt olarak tanımlıyorum. Yine fazlalıklarımız var. Objeleri buda komutuyla yayın fazla olan kısmını temizliyorum. Bu kez taslağı kapatmadan yüzeyler menüsünden düzlemsel yüzeyi seçiyorum. Ve komutu onaylayarak bu yüzeyi oluşturuyorum. Düzlem 3'ü de gizliyorum. Ve son oluşturduğum bu yüzeyi seçip kalınlık ver komutuyla yine 1,5 mm kadar derinlik veriyorum. Böylece parçamızın tasarımını tamamlamış olduk.